Cool görünmeden ulaşılmaz olmanın yolları. Ulaşılmaz olmak cool görünmek sanılır. Ama bu iki şey birbirinden çok başka. Cool olmaya çalışırken donuk, hissiz ya da robot gibi durabilirsin. Sürekli mesafeli, tepkisiz, aynı havada takılmak. Karşındaki bu kız niye bu kadar soğuk der ve kaçar. Ama ulaşılmaz olmak tam bir sanat. Ulaşılmaz kadın karşısındakine sana her an sahip olmam hissi verir ve bu zihinde dans eder. Cool olmak mı, ulaşılmaz olmak mı? Peki arasındaki fark ne? Cool olmak uzaktan havalı görünmek, belki bir Instagram filtresi gibi parlamak. Ama bu bazen duygusuzluk gibi algılanır. Ulaşılmaz olmaksa bir zihin oyunu. Bir an sıcacık, samimi, yanındaymış gibi hissettirirsin. Sonra hop kendi dünyana çekilirsin. Ne zaman yazacağın, ne zaman plan yapacağın kestirilemez. Dengeyi sen tutarsın. O ise bu kız ne yapıyor şimdi diye kıvranır. İşte bu ulaşılmazlığın sihri. Peki ulaşılmaz olmak için sana dört tane hamle veriyorum. Tahmin edilemez ol. Dengesiz değil, tahmin edilemez. Her mesajına cevap verme. Bazen hemen yaz, bazen saatler sonra. Bu kız ne zaman cevap verecek desin. Bu belirsizlikle seni aklından çıkartamaz. Kendi hayatın, tutkuların, planların olsun. Sürekli onun peşinde koşturuyormuş gibi gözükme. Mesela bu akşam arkadaşlarıma takılıyorum, sonra konuşuruz. De ve hikayeni yaşa. O seni merak etmeden uyuyamasın. Yaklaş ve geri çekil. Bir an sıcacık ol, gülümse, ilgini göster. Sonra hafif bir mesafe koy. Ben acaba neyi yanlış yaptım dedirt. Ama seni suçlamaz. Aksine seni çözmek için peşinden gelir. Her şeyini bir anda açıklama. Dozunda gizem her zaman iyidir. Geçen harika bir yere gittim de ama neresi olduğunu söyleme. Bırak o sorsun. Merak etsin. Bu küçük oyun seni zihninde bırakır. Cool olmak vitrinde parlamaktır. Ulaşılmaz olmak zihinde dans etmektir. Sen kendi değerini bil, kendi hikayeni yaşa. Karşındaki seni her an elde edemeyeceğini hissettiğinde zaten kapılmış demektir. Kendine sor, onun aklından çıkıyor muyum? Cevap dengeyi nasıl kurduğunda saklı. Cool görünmek mi? Bebek işi. Sen kendi ışığını parlat, o zaten peşinden koşar.